Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay yapabileceğiniz, iki yöntemle uzun süre bozulmadan saklayabileceğiniz salça tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için 5 kilo uzun domateslerden kullanıyorum. 2,5 kilo kapya biber. Kapya biberleri yıkayıp çekirdeklerini çıkardım. Aynı şekilde domatesleri de iyice yıkayıp hazırlayalım. Domateslerin sap kısımlarını kesip rondoda çekelim. Domates ve biberleri rondoda çekeceğiz. Daha sonrasında da bir süzgeçten geçireceğiz. Çekirdekleri ve kabukları süzgeç üzerinde kalacak. Domatesleri iyice çektim. Şimdi bir kap üzerine süzgeç alalım. Süzgecin üzerine de çektiğimiz domatesleri alalım. Benim süzgecimin delikleri biraz daha iri olduğu için ben bu şekilde delikli pizza tepsisi kullanıyorum. Elimizle bastıra bastıra süzelim. Kabukların ve çekirdeklerin üstte kalmasını sağlayalım. Bakın sadece kabuk ve çekirdekleri üzerinde kaldı. Bütün domatesleri aynı şekilde süzüp hazırlayalım. Şimdi biberleri çekiyorum. Biberleri de rondoda ince olacak şekilde çekelim. Eğer tamamen pürüzsüz bir kıvamda olmasını isterseniz ince süzgeçten geçirebilirsiniz. Bu şekilde küçük çekirdekleri içine düşebiliyor. Biberleri de domateslerin üzerine süzüyorum. Ben karışık salça hazırladım. Aynı işlemleri yaparak isterseniz biber, isterseniz de domates salçası hazırlayabilirsiniz. Yöntem aynı yöntem. Tamamen kabukları kalana kadar süzdüm. Domates ve biberlerin hepsini büyükçe bir kap içerisine süzüp aldım. Bu kap içerisinde domates ve biberleri karıştıralım.
Varsa büyük bir tencereniz, büyük bir tencerede pişirebilirsiniz ama benim çok büyük tencerem olmadığı için ben iki tane büyük tencereye bölüp hazırladım. Tencereleri de ağzına kadar doldurmayın. Kaynadığı zaman çok fazla sıçramalar olabiliyor. Ocağa alalım. Koyulaşmasını sağlayalım. Yüksek ateşte kaynatıyorum. İlk etapta yüksek ateşte pişirelim. Eğer sıçramaya başlarsa o zaman ocağınızı kısabilirsiniz. Büyük tencerede pişirdiğimi güneşte kurutacağım. Şu anda yaklaşık 1 saat oldu. 1 saattir kaynıyor. Kıvamını görüyorsunuz. Koyulaştı. Bayağı bir azaldı. Küçük tencerede pişirdiğimi de ocakta pişireceğim. Eğer yeterince güneş alan bir eviniz, balkonunuz yoksa, yeterince güneş alan bir şehirde yaşamıyorsanız salçanızı pişirerek de yapabilirsiniz. Ben her iki yöntemi de sizlere göstereceğim. Şu anda 1 saat 15 dakika oldu. Artık tuzunu ilave ediyorum. Toplamda 4 yemek kaşığı kaya tuzu kullandım. Tuzuna bakın. Tuzu yeterli gelmezse biraz daha ilave edebilirsiniz. Salçamız için tuz çok önemli. Tuz salçanın bozulmasını önleyecek. Mümkün olduğunca tuzlu yapın. Mümkün olduğunca tuzlu olsun salçanız. Güneşte bekleteceğim salçamı genişçe bir tepsi içerisine aldım. Üzerinde düzeltiyorum. Soğuduktan sonra güneşe bırakacağım. Diğer tenceremi de ocakta iyice koyulaşana kadar pişirmeye devam ediyorum. Şu an 1 saat 40 dakika oldu. 1 saat 40 dakikadır pişiriyorum. Koyulaşmaya devam ediyor. Ara ara da mutlaka karıştıralım. Artık koyulaştığı için dibine tutabilir. 2 yemek kaşığı kaya tuzu da bu tencereme ilave ettim.
Tuzuna bakın. Eğer tuz yeterli gelmezse biraz daha tuz ilave edebilirsiniz. Şu anda 1 saat 55 dakika oldu. Salçanın daha pürüzsüz bir kıvamda olmasını isterseniz dediğim gibi ya ince bir süzgeçten geçirin ya da sonrasında blenderla çekebilirsiniz. Ben blenderla biraz çektim. Tekrar ocağa alalım. Yüksek ateşte bir 5 dakika daha pişirelim. Toplamda 2 saatte koyulaştı. Salçamız tam kıvamına geldi. Ara ara sık sık mutlaka karıştırın. Koyulaştığı için dibine tutabilir. Salçamız gayet güzel kıvamı oldu. Şimdi sıcak sıcak kavanozlara koyabiliriz. Kavanozlarımız temiz olsun, içi kuru olsun. Salçayı kavanoza alalım. Üzerini düzeltelim. Ocakta pişirdiğim salça yarım litrelik bir kavanozda çıktı. Yeni kapak kullanalım. Kapağı 3 geri 1 ileri olacak şekilde sıkıca kapatalım ve vakumlanmasını sağlayalım. Bu şekilde bir gece bekletelim. Salçamızı bu şekilde uzun süre saklayabilirsiniz. Güneşte 5 gün salçamı beklettim. Her gün mutlaka salçamızı karıştıralım. Karıştırmadan önce de üzerine bakın. Üzerine herhangi bir şey düşmüş mü? Sinek olabilir, tüy olabilir, toz olabilir. Mutlaka karıştırmadan önce salçanızı kontrol edin. Üzerinde varsa herhangi bir şey alın, ondan sonra karıştırın. Her gün mutlaka bir kere karıştırın salçanızı. Ben balkonda 5 gün beklettim. Salçamın kıvamını görüyorsunuz. Gayet güzel koyulaştı. Rengi de kıvamı da muhteşem oldu. Bu yöntemle kavanozda hazırladığımız salçamızı güneş görmeyen serin bir yerde uzun süre saklayabilirsiniz. Güneşte beklettiğimiz salçamızı da aynı şekilde güneş görmeyen serin bir yerde saklayabilirsiniz. Ben her ikisini de buzdolabına koydum. Buzdolabında saklıyorum. Sizlere her ikisinin kıvamını da rengini de göstermek istiyorum. Her ikisi de muhteşem oldu.
Hem hazırlaması kolay hem de uzun süre dayanabilen nefis salçalarımız oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.